Herkese merhaba. Bu 9. bölüm Skibidi Hydra'nın ama kutsal bölümü çok yakında yayınlanacak ve şu anda kameramanların güç, kameramanlar bildiğiniz gibi güçlü. O yüzden kameramanlar kaybedemez asla. Ve iyi seyirler. Birader ne yapak ya? Ben nereden bileyim abicim, sen seç. Tuvaletlere baskın yapak. İyi fikir. Ben en önde olayım, sizi kör ederim. Bence de abicim, bence de. Niye? Kör etmiyor diyor. Bizi bile kör ediyor oğlum ya. Benim bile kör etmişti. Seni ne ara kör ettim lan? Aslında etmiş de olabilirim, doğru. Ha, neyse hadi gidelim. Bunlar deli işte ya. Boş versin. Hadi hadi gidelim. O delisiz delisi. Ben de delisi, ben daha hızlıyım. Oğlum kamerası geldi lan. Yok yok, ben iyiyim. Sıkıntı yok. Yok sıkıntı yok. Tamam, ben böyle saldırırım. Lan oğlum. İnşallah bir yere çıkmamıştır. Mesela ne yapıyoruz abicim? Ne yapıyoruz? Sence ya oğlum şu kafanı geri toparla ya. Tamam. Tamam lan tamam. Ne mızmızlı lan. O en önde ben olayım lan. Şekili şuradan. <laughs> Nasıl uçtun lan? Siz sanki öyle uçamıyorsunuz da. Doğru lan. Ben nasıl halledeceğim? O iş bize kardeş zile. Lan bari tek atma lan. Ya oğlum sıkıcı tek atmamak ya. Bak şöyle yapacaksın. Bak ya Allah. Ya bak böyle yapacaksın ya. Bu kadar mı zor? Bu kadar mı zor? Sen de yanırsın ha. Çekil lan. O takla attım. Uç. En iyi takla. Ya. <laughs> Bunun tuvaleti varmış. Şimdi yarışmacımız Yaşar.
Oğlum etkili et, etkili. Ya oğlum bir çekil ya. Lan oğlum. Şimdi gelin lan buraya. Oğlum bir yerim koptu galiba. Neyse ya, bir şey olmaz, ben böyle savaşırım. Arkadaşlar birkaç şey silmem lazım. 2 dakikada hepsini sileyim direkt. Ne yapayım, kasıyor da yani arkadaşlar. Aynı sesin geliyor yalnız. Lan oğlum devam lan. Kanka ya, arkadaki tuvalette ben olacağım. Hadi lan geç koçum. Olmuş lan, neyse. Gelin bakalım buraya. <laughs> Çok kolay. Ez. Aynen kanka, ez. Watch. Ne yapıyorsun? O durdur şunu. Heh, tamam onu durduramamışım. Lan durmuyor. Heh, tamam durdu. Çekil lan abi, ne? Adam uçtu. E kanka, hep sen mi uçacaksın? Uç. Koymuyor. Şimdi oluyor. Bak gördün, değmedi. Gelecek şey hadi. Oğlum böyle olacaksın ya. Bak değmeden atla. Değmedi. Böyle olacaksın ya. Refleks, refleks. Refleks birazcık refleks. Bak kendimde uçuyor.
Oh, oh, bu kadar ya. Bitti bu kadar. Oğlum bak bu el direnç olacak. Lan. Siz madem savaş istiyorsunuz. Gelin lan bakalım. Şimdi. Aha buldum. Şimdi bunu. Lan. Ha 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 ha. Hehehehehehe. Ya bu da öldü. Selamun aleyküm. Lan şuna bir zahmet ışınlasana be. Sen koç da ışınlar. Lan radio ışınlar ne? O boş ver ya. Lan az kalsın kafam çıkıyor. Ne oluyor lan? Lan oğlum ne oluyor? Arkadaşlar her şeyi bir silip başta alacağım. Öyle olduğunu hiç gram bilmiyordum. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Çum Allah. Bakayım. Oğlum ölüyordular. Lan oraya koklarsa tabii ölürsün. Pislik. Lan ayak koptu. Dur ben seni okşayayım. No, no, no. Vallahi gittiler ha. Sorunu yok, yaşıyorum ben, yaşıyorum. Yaşıyorum, yaşıyoruz. Yaşıyorum. Hı. Ya. Anne. Arkadaşlar bölüm finali de buydu. Ve bunu artık her videomda söyleyeceğim. Eğer bu oyunun ismini merak ediyorsanız kanalımdan ilk bölüme bakın. Herkes kendine çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.